Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 8 Nisan Cumartesi İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Cumartesi günü hafta sonuna giriş yaptık. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi dileğiyle tüm sevdiklerinize bol kazançlı bir hafta sonu diliyorum sevgili dostlar. Akabinde Adana, ondan sonra da Diyarbakır koşuları var. Ben sizlere İstanbul'la başlayacağım. Adana'yı da sıkıştırmaya çalışacağım. Aynı videomda bulabilirsiniz sevgili dostlar. Adana'da 9 koşulu 2 altılı bir programımız var. İstanbul'da 8 koşu 1 altılımız olacak. Akabinde Diyarbakır'da da 7 koşulu program. Daha onun çalışmalarını bitirmedim ama İstanbul'la Adana'yı bitirdik. Sizin karşınıza geçtik. Herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altına beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz sevgili dostlar. Evet, Perşembe günü güzel bir neticeyle ayrıldık. Çünkü videoları ben erken atıyorum biliyorsunuz sevgili dostlar. Yarışlar tamamlanmadan. Perşembe günü Kocaeli'yle birinci altılıyı buldurduk. Çok yorum aldım. Abi teşekkür babında. 1248 TL gibi güzel bir ikramiye buluruz. İkinci altılıyı da kaybetti. İkinci altılı 637 TL verdi ama 3 nolu Alper abi kazanmış. 3 nolu Hızlı Emel benim bankomdu. Halil Kaplan'la. Aslında ben onun geleceğine de çok emindim. Nedeni sevgili dostlar, Halil Kaplan son viraja dönüldüğü zaman dışa çekti atı ve de tam kamçıyı vuracakken kamçıyı düşürdü elinde. Bu sefer elinle vurmaya çalıştı, itme sadece teşvikle gelmeye çalıştı ama ikincilikten öteye gidemedi. Eğer kamçıyı düşürmemiş olsaydı ikinci altılı ganyanımızda ben rahatlıkla buluruz diye düşünüyordum sevgili dostlar. Kamçıyı düşürünce maalesef olmadı. 637 TL verdi. Eğer 3 nolu safkanımız gelmiş olsa yine 1000'in üstünde bir ikramiye alacaktık. Demek ki kısmetimiz değilmiş sevgili dostlar. Evet, koşularımıza geçelim. Koşularımız birinci koşuyla itibaren birinci dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Herkese bol şanslar. Evet, saatlerimiz 13'ü gösterdiğinde satış 1 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik kumda mücadelesini izleyeceğiz. 8 safkanımızın mücadelesi olacak. Evet, ben burada 2 safkan sizlere önereceğim. Onlar kimler? 4 nolu safkanımız Mertcan Çelik'te ve de 3 nolu safkanımız Tolga Yıldız'da. Ben bu iki atı ön planda tutuyorum. Bu ikisinden biri koşuyu kazanmasını bekliyorum. Birinci dörtlü ganyan için 4 ve 3 yeterli olacağını düşünüyorum.
Evet, ikinci koşumuzda devam edelim. 4 ve yukarı Arapların 1400 metre sentetik kuma çıkıyor. 6 safkanımız yer alacak. 7 plase ve birinci üçlü ganyanımızda burada startı veriliyor. Evet, burada da Fedai ve Kayasel. Ben bu iki safkan arasında gidip geldim. Yani birini banko atayım. 7 plase için yani bir nolu Fedai'yi ben banko atacağım ama birinci dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlar için ben de dinliyorum zaten. 1-2 olarak geçeceğim. Bunu da atlamadan dile getireyim sevgili dostlar. 7 plase için bir nolu Fedai bankom ama birinci dörtlü ganyan, birinci üçlü ganyan için 1-2 benim sıralamam ikinci koşuda. Evet, üçüncü koşumuz altılı ganyanımızın başlangıç ayağı. Türk Kalp Vakfı koşusu olacak sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuza devam edelim. Telefon geldi, kusura bakmayın sevgili. Evet, 10 safkanımız yer alıyor. Altılı ganyanımızın başlangıç ayağı. Evet, burada baktığım zaman benim burada banko ile başlamak istiyorum ama yine de deneyeceğim ben sevgili dostlar. Banko tercihi yapacağım. Yaptığı son koşusunda kazandı şartlı 3'te. İyi bir koşu çıkarttı. Ayhan Kurşun eşliğinde start almıştı. Şimdi Müslüm Çelik'le ben altılı ganyanı banko olarak tercih yapacağım. O da kim sevgili dostlar? 8 nolu Harlan Drak. Müslüm Çelik tercihine ilk defa hem kilo da müsait. Tam burada bir nolu safkanımız son iki koşusunda çok başarılı koşular çıkarttı. Mesela Galata Kulesi koşusunu kazandı. Akın Sözen'le 58 kiloyla. Şimdi kilo da arttı. O yüzden ben dışarıda bıraktım. Harlan Drak tarafındayım ben sevgili dostlar. Yani ben banko ile başlayacağım. Dileyen arkadaşlar tabii ki tuttuğu safkanlar. Bunun rakipleri zaten belli. 1 ile 6 nolu safkanlar. Anadolu Şahini mesela Halis Karataş eşliğinde değerlendirebilirsiniz. Bir tane de alternatif bankom olacak. İster orada ister altılı ganyanı banko ile başlayacak arkadaşlar için önereceğim. Ama ben 8 nolu Harlan Drak tarafındayım. Banko olarak değerlendireceğim. 1 ile 6'yı ben ikili için tercih yapacağım. Evet, dördüncü koşumuz Maiden 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik kuma çıkıyor. 14 safkanımız yer alıyor. 2 ile 10 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yarış hayatlarına ilk defa koşacak safkanlar. Yani o kadar bir amşam bir safkan görünmüyor burada ama benim sıralamam şu şekilde olacak. Mehmet Kaya eşliğinde Efsane Can ilk tercihim. 13 nolu safkanımız Narjina Müslüm Çelik eşliğinde. Sonradan 8 nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la. Yani sanki bu 5, 13, 8 yeterli gibi çizgi diyeceğiz. Daha büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için 4 ile 6'da daha sonraki ihtimaller, bunu da dile getirelim. 5, 13, 8 çizgi, 6 ve 4 sürprizi arayacak, daha sürprize gidecek arkadaşlar bu iki safkana da yönelebilir.
Evet, 5. koşumuz şartlı 5. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre sentetik kuma çıkacaklar. 10 safkanımız yer alıyor. 9 ile 10 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, 5. koşuda evet burada ben alternatif banko ismim o da Garanda Solo. Özcan Yıldırım tercihine yaptığı son iki koşusu gerçekten başarılıydı. Alternatif banko ismimiz olacak sevgili dostlar. Dileyen arkadaşlar, kuponu alacak arkadaşlar iki bankolu da tercih yapabilirsiniz. Biliyorsunuz kafada 8 nolu safkanız bankoydu. Eğer oraya güvenmeyen arkadaşlar burada değerlendirebilir. Ama ben burada yanına 9 nolu safkanımız Halis Karataş'ta ekürler. Sonradan 8 nolu safkanımız Mehmet Kaya'yla ve de 5 nolu Koca Vezir'e de Akın Sözen'le dikkat diyeceğim. 2 alternatif bankomuz 9, 8, 5 sıralamamız bu şekilde oluştu. Evet, 6. koşumuz. Kısa vade 6, 4 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik kum. 7 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız burada başlıyor. Evet, burada da 4 nolu Lucia Özcan Yıldırım eşliğinde yaptığı son koşusunda kazanmıştı. Yine etkili bir koşu gelecektir. Sonradan 2 nolu Aydos Akın Sözen'le, 7 nolu Topaz Gir Halis Karataş eşliğinde ve de 3 nolu Hopadan'ı ben Hişman Çizik'le değerlendireceğim. Sevgili dostlar 4, 2, 7, 1 ve 3 şeklinde oluşan bir sıralamam var. Evet, 7. koşu handikap 22, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre sentetik kum 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da ben 4 safkanla buraya geçmeye çalışacağım. Onlar kimler? Altınoğlu safkanımın Çivici Müslüm Çelik'le, sonradan 5 nolu Ciğerdelen Adem Aslan'la, sonradan 7 nolu Bay Patron Ali Yıldız eşliğinde ve de 3 nolu Gurbet Ateşi diyeceğim Tolga Yıldız'da. Sıralamam 6, 5, 7 ve 3 şeklinde oluştu sevgili dostlar buradaki sıralamamız. Evet, 8. koşu altılı ganyanımızın son ayağı bir meydan 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik kum. Evet, 13 safkanımız burada yer alacak. Evet, burada da aslında 4 safkan yeterli de bir tane safkan gözüme takıldı. Onu da ben değerlendireceğim sevgili dostlar. Yani burada 13 nolu safkanımıza başlayacağım. Özcan Yıldırım tercihine. Sonradan 2 nolu safkanımız Görkem Özçelik'te. 6 nolu safkanımız Mehmet Kaya'yla. 3 nolu safkanımız Akın Sözen eşliğinde etkili koşmasını bekliyorum. Yani 13, 2, 6, 3 çizgi yer olan arkadaşlar ilk startında derecesi kalan Halis Karataş eşliğinde start alacak olan 4 nolu safkanımıza da dikkat diyeceğim. Evet, 3 pardon 13, 2, 6, 3 çizgi 4. Evet, İstanbul programım buydu sevgili dostlar. Evet, vakit kaybetmeden Adana koşularına geçelim. Orada da 9 koşulu bir programımız bizleri bekliyor.
Evet, Adana koşularımız 9 koşulu bir program, 2 altılı olacak. Evet, burada da iki tane bankomuz olacak. Hem birinci altılı ganyanında bir bankomuz, alternatif bankomuz olacak. Bir de son ayakta da bir tane bankomuz olacak. Bakalım inşallah verdiğimiz safkanların ayakları düz basar. Herkese bol şanslar diliyorum Adana programı için. Evet, birinci koşu bir maiden 4 yaş Araplar 1400 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da 4 nolu Kara Suvari ve de 5 nolu Muttarat ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada sıralamamız şu şekilde. Ben ilk altılıyı birazcık, yani birinci altılı başlangıç ayında birazcık sürpriz aradım. Sıralamam şu şekilde, tabii ki azaltmanız sizin elinize, tuttuğunuz safkanları da zaten mutlaka ilave yapmayı unutmayalım. Evet, sıralamam 3 nolu safkanımıza ben başlayacağım. Haber Kan Fırtınası diyeceğim Nizamettin Demir'le. Sonradan 2 nolu safkanımız Fırat'ım Aziz Akdemir'le 5, 7, 8 ve 6 şeklinde oluşan bir sıralamam var. Tekrar edelim. 3, 2, 5, 7, 8 ve 6 şeklinde oluştu sıralamamız altılı ganyanımızın ilk ayağı. Evet, ikinci koşu birinci beşli ganyanımız burada start alacak. Şartlı 5 dişiler mahsus 4 ve Kore İngilizler 1800 metre çime çıkacaklar. Evet, burada da 8 safkanımız yer alacak. Evet, burada Banko ismim, o da benim bir nolu Filibya Mert Gökalp Aslan eşliğinde gördüğü son çim yarışında güzel bir ikincilikle ayrıldı. Tabii ki rakip hanesinde çıkan safkanlar var. Mesela İngiliz safkanları. Ayan kurşunu görüyoruz. Ama ben değerlendirmedim. Hata yaptım mı yapmadım mı bilmiyorum. Ben yarın banko olarak değerlendireceğim. Sevgili dostlar, rakip hanesinde tabii ki 2 ile 6 nolu safkanları ben arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim. Benim bir nolu Filibya Mert Gökalp Aslan'la benim bankom olacak. Arkası 2 ile 6 ikili için önereceğim isimler. Evet, geçelim 3. koşumuza. 7'li plasa ve 1. üçlü ganyanımız burada başlıyor. Handikap 16, 4 yaşlı Araplar 1900 metre kuma çıkacak 8 safkanımız yer alıyor. Evet, buradaki sıralamamız şu şekilde oluştu. 3 başta olmak üzere 2 nolu Taştepe, 5, 4 ve 1 şeklinde oluşan bir sıralamam var. 3 nolu safkanımız Zafer Şah, 2, 5, 4 ve 1 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu 3. koşuda. Evet, 7'li plasa için yani 3'te 1, 3'te 2'yi tercih yapabiliriz sevgili dostlar. Bu iki safkanla da burayı geçebiliriz. 7'li plasa için önereceğim iki safkan olacak.
Evet, dördüncü koşumuz şartlı 3, 4 ve Kore İngilizler 2000 metre kum. 11 safkanımız yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız burada start alacak. Evet, alternatif bankomuz burada olacak. O da Ahmet Çelik eşliğinde piste çıkacak olan Serin Çocuk sevgili dostlar. Evet, kuponu alacak arkadaşlar. <clears throat> Alternatif bir banko ismimiz. İkinci altılı ganyanımıza banko ile başlayabiliriz. Birinci altılı ganyanımıza iki bankolu girebiliriz. Ben Altınoğlu Serin Çocuk benim çok çok önde tutuyorum. Yani bu grupta kazanması benim için normal sonuç olacaktır. 6 alternatif bankomuz rakip hanesini 2 nolu Hakan'ı Emrah Sincan'la 4 ve 10 nolu safkanımızda ben Ali Kaçmaz'a değerlendireceğim. 6, 2, 4 ve 10 şeklinde oluştu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı. Evet, 5. koşumuza devam edelim. Bir maiden 4 yaşlı Arapların 1400 metre kuma çıkacak. İkinci beşli ganyanımız burada başlıyor. 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada 4 nolu safkanın Pinhan'la başlayacağım. Nizamettin Demir eşliğinde. Sonradan 1 nolu siyah beyaz Ayhan Kurşun'la. 3 nolu safkanın Hazimet Emrah Ercan Çankaya'la. Sonradan 6 nolu Sarıbaşak İsa Akyavuz'la ve de son olarak da 8 nolu Zirve Ezra diyeceğiz Serkan Yıldız eşliğinde. 4, 1, 3, 6 ve 8 benim 5. koşudaki sıralamam. Evet, 6. koşu kısa vadeli 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Dörtlü ganyanımız burada başlıyor. Evet, burada aslında ya 2 safkan ya 4 safkan ya 5 safkan yazacağız. Çünkü Urfa'dan, Elazığ'dan koşup gelen safkanlarımız da var burada. Sevgili dostlar, yani mesela burada bir nolu Haçım Ercan Çankaya eşliğinde start alacak. Son koşusunu zaten sizlere banko olarak önermiştik. Kazanmıştı. Şimdi Adana pistine geliyor. Bir nolu Haçım'la başlayacağım ben. Ve de iki nolu safkan Ahmet Çelik eşliğinde. Sanki bu iki safkan yeterli gibi ama 7, 9 ve 3 bunları da ben tercih yapacağım. Kuponumda iliştireceğim. 2-1 çizgi ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar yeterli gibi görünüyor. 7, 9 ve 3 benim bu koşudaki sıralamam. 6. koşudaki sıralamamız bu şekilde oluştu. Evet, 7. koşumuz Adana Veteriner Hekimler Odası koşusu. Kısa vade 8, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre çime çıkacak 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci üçlük ayağımızda burada startı veriliyor. Evet, burada da 5 nolu safkanımız Everest Ayhan Kurşun'la özeli içime yine kavuşacak. Yani burada baktığımız zaman yani kazanması normal gibi görünüyor ama ben bir nolu Soydere'de Vedat Abiş eşliğinde etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Kaliteli safkan, kalite kalitedir her zaman değerlendireceğiz. Sonradan 3, 6 ve 7 şeklinde oluşan bir sıralamam var. 5, 1, 3, 6, 7 benim bu koşudaki sıralamam.
Evet, 8. koşumuza devam edelim. Şartlı 4 dişilere mahsus 4 ve yukarı Arapların 1300 metre kuma çıkıyor. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da 4 safkan sizlere önereceğim. Onlar sırayla şu şekilde oluştu. Nazlı Meltem Vedat Abiş eşliğinde, 9 nolu Asil Nefes İsa Akyavuz'da, 7 nolu İlayda Vedat Demir'le ve 2 nolu Kaçer Kız diyeceğim Gökhan Kocakaya eşliğinde. 8, 9, 7 ve 2 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Evet, 9. koşu altılı ganyanımızın son ayağı şartlı 4 3 yaşlı İngilizler 1200 metre çim 12 safkanımız yer alacak. Evet, burada benim Banko ismim Gökhan Kocakaya eşliğinde piste çıkacak olan 3 nolu Serseri Hat. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Yarın için benim Adana'da ikinci altılı ganyanımızın son ayağında 3 nolu safkanımız Banko ismimdir. Evet, rakip hanesinde 2 ile 4 nolu safkanları arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim. 3 nolu safkanımız Serseri Hat benim bankomdur. Evet, hem İstanbul hem Adana'yı iki programı da sizlere aynı videomda yorumladım. Herkese bol şanslar. İki program için hepinize bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. İlerleyen saatlerde de Diyarbakır'ı yavaş yavaş çalışmalarına başlayıp sizlere de onu da yorumlamak istiyorum. Bol şanslar, güzel bir hafta sonu geçirmenizi dileğiyle tüm sevdiklerinize hoşça kalın sevgili dostlar.